Kızım, oğlum, eşim, evim diyor. Enes Bey. Enes Bey, şunları bir yener misiniz? Ay 7 eldir yeniliyoruz.
Seni engelliyorum. Sinirimi bozdun.
Enes, Necvan, Sevcihan. Şunları bir yener miyiz? Bu üç dev kadro, de isim.
Benim kaşlarım kötü mü ya?
İsimler.
Yani bir tanesi gelmiş kaşın çok kötü diyor. Kötü mü kaşlarım benim arkadaşlar? Abdullah teşekkür ederim. Sivas, hoş geldin Sivas'la.
Bence çok güzel kaşların.
Gelen giden kaşıma kötü diyor ya.
Eskiden daha güzeldi. İlk çıkmaya başladığım zamanlar daha güzeldi. Şimdi de fena değil, güzel yani, kötü değil.
O zamanlar doğaldı kaşım o yüzden. Gittik yaptırdık, ok ettik.
10 saniye arkadaşlar. Hadi abi ya.
Ay teşekkür ederim ya şekerci. Şımartıyorsun beni.
Ne attı ki? Bir hediye mi attı, ben göremedim. Arkadaşlar bir hediye mi attı, ben görmedim.
Güzel değil mi Gamze? Gıcık ediyorlar beni kız.
E Gamze niye buraya gelip aslan atacağım Nurgül'e diyor ya.
Ya der Allah Allah arkadaş.
Ama aslan atacağım diyor Nurgül'e durmadan yazıyor.
Arkadaşın söyler sana ne ya?
Abi atmayacaksa niye söylüyor?
Canı istiyor öyle söylüyor sana ne? Seni gıcık etmek için söylüyor.
He? Gelmiş buraya diyor ki aslan atacağım Nurgül'e.
Atar sana ne? Kanka onlar kendine baksın. Kanka özledim kız kahve içmeyi. Çık gel. Arabam var yani Gamze çık gel kahve içek. Ama şimdi ablamsız gelme ablam kızar. Sonra benim arkadaşım elimden aldın der.
4 dakika arkadaşlar, tıklayalım abi ekranlara, tıklayalım chat, size zahmet. Kübra'cığım teşekkür ederim benim.
Dikkat et.
2022-2024. Hoş geldin. Evet arkadaşlar. Ladies and gentlemen'e.
Evet bacımız kızar. Öyle tek başına görüşemeyiz Gamo.
İki katı arkadaşlar. İki katı.
10 puan chat.
10 puan. 10 puanımız var mı canlarım? 10 puan arkadaşlar. 10 puan chat. 10 puan. Ne oldu şekerci bitti mi?
Şekercim. Şekerci de biter mi ya? Sabaha kadar oynayayım, sabaha kadar beni destekler. Öyle de paramız var. Eurolar, eurolar, dolarlar. Öyle de paramız var.
10 puan atar mısınız arkadaşlar?
İki katı arkadaşlar.
10 puan istiyorum. 10 puan atar mısınız? 10 puan arkadaşlar. Evet 10 puan.
Kendini yerlere at belki atarlar.
10 puan arkadaşlar. 10 puan.
Tamam Gamze. Yayın açalım seninle.
Neyse gelecek bir dostumuz. Mert'i çağırdım ya.
Çağır çağır gelirler. İki katı.
Çağırdım Mert'i. Mağazayı kapatıp geliyorum dedim.
İki katı.
Kral hoş geldin kral.
Şekerci. Şekerci yazıp kalp bırakın kızlar.
Kral hoş geldin kral.
İki katı aşkolarım. Ya şekerciden başka kimse yok mu? Allah'tan şekerci var ha.
Benim canlarım ya.
Rezil olacaktım yoksa.
Kurban olduklarım. Şunları bir yenin.
Kimse gelmedi.
Ne?
Allah'tan şekerci var diyorum yani. Başka kimse gelmedi.
Lan kim gelecek başka lan sana?
Niye? Şekerciden başka kimse gelmez mi yani bana?
Ya başka kimse yok.
Neyse bana gene şekerci var. Sana hiç kimse yok.
Birazdan Mert geldiğinde de böyle konuşabilecek misin peki?
Ben 4K aldım. Şekerci sana gerçi bir seferde 4K atar da.
Şekerci mi?
Gelse.
Şekerci mi?
Yok yok Mert gelse. Şekerci diyor ben yeterim diyor. <laughs> Cansın şekerci.
Yemin ediyorum Mert buraya geldiğinde 2 dakika sonra kaçıp gidecek. Geçen de aynısını yaptı.
Şekerci mi?
Geçen de aynısını yaptı.
Gör- Göreceğiz.
Mert geldi buraya kaçtı gitti.
Mağazanın adını versin diyor. Satın alacağım mağazayı diyor şeker. Canım benim. Çıplak bakış business kalır.
Vallahi. Ne bayram mübarek olsun. Ayşe Hanım şuraya güzel bir hediye atın da yenelim şunları. İstanbullu hoş geldin İstanbullu. Ya sanki 10K atmış şekerci şekerci başımıza arttı ya bu bir saattir ya.
Liva hoş geldin. Liva ne güzel şeyin var. Linkin.
Bir saattir başımıza arttı.
Neydi? Nikin. Ha.
Ömer Reis hoş geldin.
Emre geçemiyorsun bu puanı ama yeter ya.
Gölge hoş geldin. Allah büyük geçeceğim kızım gelecek dostlarım. Beni sevenler geldiğinde de böyle konuşabilecek misin bakayım?
Abdullah teşekkür ederim Cano.
Turgut Barlas hoş geldin. 23 saniye arkadaşlar. Ne oldu bittiniz mi Nurgül?
Bu sıfatı kim sever anlamadım ya. Ben de anlamıyorum şekerci. Bazıları da buna neler atıyor. Ben anlamıyorum yani. Kilo vermedim ya Selen. Keşke versem.
3 saniye. <coughs> Gülüm ağlama, canım ağlama ey.
Arkadaşlar bir tıklar mısınız ekranlara size zahmet canlarım?
İlk hediye 3 katı. Şu an ne atarsak 3 katı şekerci. Şu an ne atarsak 3 katı gelecek.
Hakan rezil ettiler bizi Hakan.
Bu sefer çöpe sokabiliriz.
Hakan rezil ettiler bizi görüyorsun.
Bir tane öpücük atsan 750 falan.
3 katı. 3 katı vurun be.
3 katı aynen. İlk hediye ama 3 katı. Bundan sonrası 3 katı olmaz. Kanka Emre zayıflamış.
9 tane binleri var. 3 katı arkadaşlar. 3 katı elimizden ne geliyorsa tıklama mıklama ne yapalım.
Beni hiç ilgilendirmiyor Müjgancığım.
Ne?
Zayıflayıp zayıflamaması.
O bir Bitlis'te hoş geldin. Bana mı diyor zayıflamış?
Ha.
Allah razı olsun kurban olayım. Bir tek o düşünüyor beni. Artık o da düşünmüyor da. Ne arar oldu.
Sen zamanında bizim kalbimizi çok kırdığın için kimse seni artık düşünmüyor.
Arkadaşlar bir tıklayın bakalım. Ekranlara bol bol çift tıklayalım canlar. 4 dakikamız var gençler. Ekranlara tıklayalım abi. Tıklayalım arkadaşlar. Ekranlara bir tıklayabilir miyiz canlar? Saffet hoş geldin Saffet. Abi kimsemiz yok mu ya? Kimsemiz yok mu arkadaşlar?
Yok yok kazana düşmüşler. Bak benim şekercime. Çok bak bak kız gözünüz kalır.
Hadi be abi 3,5 dakikamız var arkadaşlar. Ya Allah bismillah desek geçeriz be.
Allahu Ekber. Tamam tamam şekerci, çok teşekkür ederim. Sen yokken yenilebilirim ama olsun. Bir 5 dakika gidip geleceğim diyor.
O gitti bir daha gelmez.
Geliyor be, hep geliyor. Sana ne be? Sen kendine bak. Geçin bu puan hadi.
Parlak hoş geldin.
Adam 9 eldir yeniyor. Tek başına bir ordu.
Arkadaşlar 9 bin alabilir miyiz? Kimsemiz yok mu? 9 bin alabilir miyiz kızlar?
5 dakika ama şekerci, ondan sonra gel.
Saniye hoş geldin. Saniye Öz hoş geldin.
İyi bayramlar arkadaşlar.
Gençler bir tıklayın bakayım ya. Kimsemiz yok mu ya?
Geldi ya. Şu an kıkır kıkır olduğunu farkındayım. Markoçlar hoş geldin. Biz de bir kapatıp açalım bence. Bir saati geçti. Geçti mi?
Tamam. Bence de kapatalım yenileyelim çünkü konuşmalar var ya bazı konuşmalar.
Ne var?
Konuşuyoruz ya yenilenmesi daha iyi oluyor. Uzun süre kalınca şey yapıyor ya. Bir yerden bir şey buluyor ya.
Tamam. Yo yo, gidip geleceğiz 5 dakika. Büyük o.